Merhaba arkadaşlar ya? Bugün bu olsasın ya bölüm şey gelmiş mi ya? Zekil puanı gelmiş mi Evet mi Gönlünüz mü ya? bu gelmiş mi ya? Evet, mi ya? niyo geldi neredeyim yok? her gün rezerv şey hesitate her Б Could Want To Be My ben ne bedava al banks panay beer pert yır, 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 yır ben Por reign bas Bu mu? pin. mu? Bu mu? Watch it biliyor musun? Yakında mı şöyle olmaya Bak Ekrari yeriz Şimdi Böyle hani bize o kadar bir şey değil, Kazandığımızda kredi çıkıyor geldi Ben bahşişe kredi okay, her zaman da mesela böyle karakterler ekleyecek. Ne dört ki skin da bakın. Evet ne ya? Gidiyor mu ya? Tabii tabii. Evet, ne ya? Bu neymiş? Çok tatlı bence mi ya? Çok tatlı bence mi ya? Araşmıyor. Gördüğünüz gibi ya. etmiyor Onlar da kilitlenme diye şeyler. Mana, ne? bu açıldı yine. Bak bu açıldı. Şu Yazar Ne

Evet. mi ya? Arkadaşlar da yindir, yindir, mi ya? Basit sonrası... bir olsa soyunuz Basit Bu olsa soyunuz Basit arkadaşlar olsa soyunuz Basit Ben olsa soyunuz Basit ya. olsa Kurtu da 15. Değil mi ya? Aynen ya 15. این‌ پود با فيت باید بخونه خلا! این‌ کاهر uscی بخونه چه باشی؟ جا کنم ب�� بيانه؟ که این‌ geldiniz mi ya? Allah'ım bela, <laughs> oh, şunu, <olur>. gözünü seveyim <laughs> <olur mu> be. Bu <laughs> <Olur mu? Gülüyor> Şu adam bir türlü dövemediniz be. Bu kadar basit bir şey oldu demiyorsunuz ya. Ben de şu gildi yazısı yazısı yine. <laughs> Tam ona saldırmıştım topa buldum lan dövüm ya. Devam be. Oğlum sadece bir kişi var ben yani çabuk bana at. Ha, afiyet. çıkardım. Ben ben yine atamadım. Şey başta kazandı ama mı ya? Merak etme, iş ya? Let me off. Gelme lan. Gördüğünüz gibi mi ya? Gel, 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 benim peşimden. Bir şey kalmıyor mu? Sıfır sıfır dökebilir miyim ben Sıfır sıfır dökebilir ya? Son anda bak bu arslanız sıfır sıfır da, ya? Ne yapayım, Çin, ya.

Abla bak şu an sen Bu hiç kolay bir Sanırım 4 dakikada falan kazandık bu sefer. Bayağı zor olmuyordu lan bu hiç mi? Oh! Evet miyav yalnız ya çık kendi çık kendim ya yalnız gibi mi ya yeni bir şey gel şimdi ya bu da ya yine dokuzdan masada lojek ne Evet miyav yalnız ya çık kendi çık kendim ya yalnız gibi ya Evet miyav yalnız gibi anne saklarsın diş babayım ya.